Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Anadolu'da güzel bir laf vardır. Memleket gibiyiz.
Hepimiz memleket gibiyiz, doğru. Ruh halimiz, görüntümüz, her şeyimiz öyle. İlk soruyla başlayayım. Şu vekil listelerine dün de bugün de ben bültende dokundum ama halkın haberinde bir de tecrübeli isim olarak sizden duyalım. Her partide öyle ya da böyle sarsıntıya, depreme neden oluyor. Başta CHP olmak üzere. Mustafa Bey, liste sarsıntısı, depremi atlatıldı mı? Ne durumda partiler?
Öncelikle tabii ki pazar gününün yaratmış olduğu büyük deprem yavaş yavaş artık soğumaya başladı. Bunu listeye girenlerden de listeye giremeyenlerden de çok net görebiliyoruz. Özellikle listeye giremeyen mevcut vekiller bir açıklamayla CHP için söylüyorum, liderinin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında olduklarını ifade ediyorlar. Diğer partilerde de benzer durum söz konusu. İYİ Parti'de bir Aytun Çıray'ın bir eleştirisi oldu. Onun dışında AK Parti'de büyük bir deprem yarattı. İl başkanları görevden alındı. İl başkanlarının listeleri yapılırken bizlere sorulmadığı gibi büyük çıkışları oldu. Bunun da akabinde görevden alınan il başkanları oldu. Ama dediğim gibi AK Parti özelinde söylüyorum. Orasının bir 20 yıllık bir kendi işlerinde disiplin mi diyeyim, bu kadar ilk kez listelere tepki gösterildi. Ama önümüzdeki günlerde artık sıcak seçim ortamına girildiği için unutulacaktır.
Evet.
CHP'de özellikle bir ilk günler şey yapıldı ama CHP'lerin ilk kez bir ittifakla gidilmesinden dolayı listelere giren başka isimlerden dolayı bir tepkileri söz konusu oldu ama o vekiller CHP vekili olarak değil, ittifaktaki olan partilerin vekilleri. Dolayısıyla orada asıl olan Cumhurbaşkanı adayına oy toplamak, oy almak. Sonuçta o seçmen Deva Partisi için söylüyorum. CHP liderine oy verirken problem yokken oradaki bir ismin listeye girmesi çok bu kadar tepki yaratması özellikle örgütlerde büyük şey yaratmıştı ama birkaç gün içerisinde bunlar tamamen unutulup seçimin sıcak gündemiyle takip edilecek.
Evet.
Az önce haberinize de bahsettiniz. Sayın Kılıçdaroğlu listeden sonra ilk kez sahaya indi. Çanakkale'de iki önemli belediye başkanıyla, Cumhurbaşkanı yardımcısı adaylarıyla birlikte Çanakkale'de adeta gövde gösterisi yaptı. Birkaç gün içerisinde tamamen artık bu aday listeleri gündemden çıkıp sizin de özellikle adalet vurgunuz bana göre ön plana çıkacak bugünkü hashtag'iniz.
Evet.
Seçimin belli başlı mottoları var. Birkaç gün içerisinde bunlar tamamen saracaktır. Ekonomidir, seçim güvenliğidir vesaire gibi konular artık ön plana geçecek. CHP'ye baktığınız zaman dün ve bugün itibariyle aday tanıtımlarına başladı örgütlerinde. AK Parti bugün bir seçim manifestosunu, adaylarını tanıtmaya başladı.
Evet.
Dedim birkaç gün içerisinde tamamen artık herkes yoluna bakmaya başlayacak.
Mustafa Bey, adım adım ilerlemek isterim. Öncelikle belediye başkanları siz de orada bırakmıştınız. Ben devam edeyim. Bakanların adaylığı. 15 bakan, en icracı bakanlıktan işte en ne diyeyim seçime az etki edebilir diye öyle tanımlayayım. Bakanların bu kadar dominant bir şekilde liste başı yapılması seçimin adalet kavramına gölge düşürüyor mu, ne dersiniz? İstifa etmeden bakanlar çünkü.
Kesinlikle bir iktidar partisinin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimleri rahat alamayacağının göstergesi olduğu için en önemli bakanlarını sahaya sürdü. Bunun bir nedeni de 11 büyük şehrin CHP'de olması, İstanbul ve Ankara gibi büyük kentlerin CHP'de olması ve her iki ismin de Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak sahada olması bana göre Erdoğan'da çok ciddi bir şey yarattı. Korku diyelim buna, seçimi kazanma noktasında hem parlamento aritmetiğini sağlama noktasında hem de seçimlerin sonuçlarıyla alakalı bir endişe yarattığı için o bakanları sahaya sürdü. Ankara için iki bakan, ikinci bölge ve üçüncü bölgede Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ı sahaya sürdü.
Evet.
Dolayısıyla CHP'nin ortaya koyduğu, CHP liderinin ortaya koyduğu vizyon karşısında Erdoğan da onunla eşit hale gelmek için 15 bakanı sahaya sürdü ama burada Mansur Bey'in geçtiğimiz gün açıkladığı maaş almayacağını, belediye imkanlarını kullanmayacağını yönelik bir açıklaması oldu. Ama bu açıklamayı 15 bakandan biz duymadık, Erdoğan'dan duymadık. Devlet imkanlarını sonuna kadar kullanması hem siyasi etik açısından hem vatandaşın bu süreçte etkilemek adına sonuna kadar kullanılacakları gözüküyor ama bu hem sizin de bugünkü hashtag'inizle birlikte adalet duygusuna yakışmayan bir durum söz konusu. Belli ki bu süreci çok zor ve sert geçirecek iktidar partisi. Az önce haberinizde de izledik.
Evet.
İşte iki tane CHP ve İYİ Parti'nin il binası kurşunlandı.
Saldırıya uğradı.
Düşünün İstanbul'da Süleyman Soylu bakan, milletvekili adayı bu ve benzeri olaylarda ne kadar tarafsız kalacak? Ya da bakıyorsunuz Ankara'da farklı illerdeki bakanlar bu tip olaylarda ya da farklı olaylarda ne kadar tarafsız davranacak? Adalet vurgunuzun üzerinden gidecek olursak çok doğru bir durum değil. Ama yine de o 15 bakanı sahaya sürmesi de seçimi kaybetme psikolojisini bir türlü iktidarın atmadığını görüyoruz.
Evet.
Peki bir de şu 14 Mayıs gecesine gidelim. Aslında öğleden sonrasına. Akşam saatleri oldu. Sandıklar kapatıldı. Oy verme işlemi tamamlandı. Hepimizin gözü YSK'da, işte yayın yasağının kalkmasında. Ardından oy sayılmaya başlanacak. Tutanaklar, birleştirme tutanakları, il birleştirme, ilçe birleştirme, seçim kurulları, çuvallar. O zaman şu en önemli meseleyi sorayım mı? Seçim güvenliği ile ilgili. Özellikle Millet İttifakı, Ankara'dan kulaklarınız neler duyuyor? 14 Mayıs gecesi için ne yapıyorlar?
Şöyle söyleyeyim, bu seçimin bana göre en kritik ve en önemli olayı seçim güvenliği. Yani bu seçim bittikten sonra da biz adayları vesaireden çok seçim güvenliğini konuşmuş olacağız. Dolayısıyla bu seçimin kırılma noktası ve en önemli olayı bana göre ve tüm otoritelere göre seçim güvenliği. Biliyorsunuz bir yasa çıkarttılar. Önce ilçe seçim kurullarında bir il ve ilçe seçim kurullarında bir değişikliğe gidildi. Akabinde bir seçmen listeleriyle alakalı bir hala bir aşama kat edilmedi. 6 Şubat'ta biliyorsunuz bir deprem yaşadık.
Yaşadık.
Deprem bölgesinde 50 bin vatandaşımız öldü. 200 binin üzerinde cep telefonu hattından hala sinyal alınamazken YSK'nın bu kadar kritik bir seçime giderken hem siyasi partilere hem de kamuoyuna sağlıklı bilgi vermemesi öncelikle bu seçimin geleceği açısından 14 Mayıs günü öğleden sonra herkesin pür dikkat takip edeceği YSK'da bana göre seçim sonrasında çok ciddi soru işaretleri verecek. Siyasi partiler ne yapıyor? CHP neredeyse 5 yıldır 14 Mayıs gecesine hazırlanıyor. 14 Mayıs'ın öğleden sonrasını ve akşamına 5 yıldır bir hazırlık içerisinde. 81 ilde 973 küsürü ilçede sürekli tabiri caizse tatbikatlar, hazırlıklar için bir 5 yılı bu şekilde geçirdi. Olası işte A planları, B planları, C planları üzerinden ben CHP'nin bu noktada bir 5 yıldır bir sınav verdiğini ve hazırlık yaptığını görüyorum.
Evet.
Ama YSK özeline tekrar geri dönecek olursak bu süreci tamamlandığında birçok soru işaretini verecek. Yani bakıyorsunuz Milano'ya askerlerin kaydırıldığı, işte farklı seçim çevreleri oluşturularak oralarda, yurt dışı için söylüyorum, oralarda kimlerin oy kullanacağı ile ilgili şu saate kadar hala bir veri paylaşılmış değil. Dolayısıyla Türkiye'nin 14 Mayıs günü öğleden sonrası ve akşamında Cumhurbaşkanı adaylarını konuştuğu kadar da YSK'nın şu dakika itibariyle güven vermediğini ve bundan sonra da anlaşılıyor ki sağlıklı bir veri paylaşımı yapmayacağını biz anlıyoruz. Artık Cuma günü kesin aday listeleri belli olacak ve herkes sahada olacak. Bu kadar kritik bir seçime giderken YSK'nın sağlıklı bir veri paylaşılmaması Çok ciddi soru işaretleri barındırıyor. Özellikle CHP ve ittifaktaki diğer bulunan partiler, işte İYİ Parti özellikle bir hazırlık içerisinde. Umuyorum ve inanıyorum ki bir sorun atlatılmadan 14 Mayıs akşamı demokrasi içerisinde adaletin tecelli edeceğini, halkın vereceği kararın tecelli edeceğine inanıyorum.
Evet. Mustafa Yavuz, çok teşekkür ederim. Ankara'nın kulislerini.
Kısa bir bilgi,
Buyurun, buyurun.
aday listeleriyle ilgili bir şey söylemiştim, konuşmuştuk.
Lütfen.
CHP'de listeye giremeyenler de var. Özellikle bakanlık için ismi geçen çok önemli isimler var. Bülent Kuşoğlu gibi partinin çok önemli kurmayları, Engin Özkoç ki daha önce kendisi ifade etmişti, çok önemli bir isim CHP'de. Onun işte bakanlık için ismi geçiyor. Listeye giremeyen birçok vekil için çok önemli isimlerin ismi geçiyor. Bundan sonra CHP'de biraz da artık şeyi duyacağız. Kimin bakan olacağıyla alakalı çok önemli isimler gündeme geliyor. 6 siyasi partinin içerisinde de bu muhakkak bu tartışma, bu beklenti, bu heyecan çok yüksek geçecek. Sizin de belki önümüzdeki günlerde yaptığınız programlarda artık kimin bakan olacağıyla ilgili isimler geçecek.
Evet.
CHP'de Kemal Bey'in başdanışmanlarından bir isim bakanlık için ismi geçiyor. Sayın Kenan Nohut'un spor geçmiş olan bir isim. Lale Karabıyık hanımefendinin ismi geçiyor bakanlık için. Çok önemli isimlerin ismi bakanlık için geçiyor. Önümüzdeki günlerde herhalde bunlar da konuşulur.
Mustafa Bey, en sona saklamışsınız en önemli kulis bilgilerini. Çok teşekkür ederim. Dediğiniz gibi gölge bakanlıklar denirdi Bakanlar Kurulu. Artık gölgeden gün ışığına çıkıyor.
Evet.
Bunları sizden almaya, biz de haberleştirmeye devam edeceğiz. Ankara'ya selamlar, iyi çalışmalar. Çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum ben de.
Sağ olun.